Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Sayın Hocam, hayırlı olsun.
Efendim, merhabalar, merhaba.
Başlasak yani ne olacak?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizi kaydedeyim diğer herhalde.
Kardeşim merhaba.
Gel tanışalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Gelenler arzuladıkları sonuçlara ulaşsın.
Başkanım buradayız efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Helalinden bol kazanç, güzel müşteriler gelsin inşallah. Hayırlı mübarek olsun.
Efendim bakabilir miyiz?
Neler hissediyorsun?
Yıllardır hayalini kurduğum, çabaladığım bir şeyi gerçekleştirdim. Ailemin, sevdiklerimin desteğiyle. Çok şükür alnımızın akıyla çıkacağız. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı beslenmek isteyen herkesi ofisime bekliyorum. Ofisim Çınar Meydanı'nda, Yeni Cami karşısında, Çınar Yıldız İşhanı'nın birinci katında. Herkesi beklerim.
Açılışta kimler katıldı?
Açılışımıza Osman Zolan, Şeniz Doğan, Avni Örki katıldı. Çok teşekkür ederim hepsine. Ayaklarına sağlık.
Evet, bundan sonra danışanlarına ne söylemek istersin? Çok genç bir diyetisyen olarak ve idealist bir diyetisyen olarak neler söylemek istersin?
Evet. Evet. Yani diyetin kısıtlayıcı bir şey olmadığını bilsinler. Ömür boyu sürdürülebilir bir beslenme tarzı istiyorlarsa ofisime bekliyorum. Diyetin yanında bölgesel incelme cihazlarımız da bulunmakta. Bölgesel incelme cihazlarıyla daha etkili bir sonuç alabiliyoruz. İsteyen herkesi bekliyorum.
Diyetin yanında ek olarak herhalde
Evet, evet. Lenf drenaj ve G5 masajı cihazımız mevcut. Bu şekilde metabolizmayı daha çok hızlandırarak zayıflamayı daha hızlı sağlıyoruz.
Canan Hanım'ın annesi diyetisyen kızımız.
Çok heyecanlıyım. Yani kızımın başarılı olacağına inanıyorum.
Merhabalar, ofisimizde bölgesel incelme cihazları da mevcut.
Yok, kapalı da biz artık hani gelenler.
Birincisi G5 masaj cihazı, özel yağlarla titreşim vererek selülit oluşumunu veya olan selüliti engelleyebiliyoruz. Beslenmenize dikkat ettiğiniz takdirde incelmeniz de mümkün. Diğer cihazımız da lenf drenaj cihazı. Lenf drenaj cihazı da lenf noktalarına baskı yaparak dolaşımı hızlandırıyor. Toksinlerimizi ve ödemlerimizi atmaya yarıyor.